Didim Fevzipaşa'da sizlere harika bir portföyle geldim. 46 dönüm 223 metrekare harika bir zeytinlik tanıtacağım. Bunun içerisinde 500 metrekare brüt kullanım alanına sahip, içerisinde havuzu bulunan harika bir villası da mevcut. Size burada anlatacak çok şeyim var. Kamerayı da böyle hafifçe alacağım yanıma. Biraz gezdireceğim. Çevreye bakacağız. Aynı zamanda drone görüntülerini koyacağım. Mutlaka bakın sonuna kadar izleyin. Ne dedik? 46 dönüm 223 metrekare resmi tapulu. İçerisinde 1000 adet zeytin mevcut. Yetişkin zeytin ağacı 1000 adet. Bunun yanı sıra 2 hektar yani 20 dönümde ecri misili ödenmiş bir alanınız var. Bunun içerisinde de 200 adet zeytin ağacınız mevcut. Yani totale vurduğumuzda resmi tapulu 46 dönüm arazi üzerindeki zeytininiz 800 adet biraz üzerinde. Bunun yanı sıra 2 hektarlık yani 20 dönümlük alanda ortalama 200 adet yetişkin zeytin ağacınız var. Bakın ana yola neredeyiz şu an? Drone görüntülerinden göreceksiniz. Fevzi Paşa'dayız. Akbük kavşağındayız. Sol tarafım yani karşım Akbük, diğer karşım Didim. Hemen o yol ayrımından girdiğimizde içeriye 100 metre resmi yolu mevcut. Bakın resmi yolu mevcut. İçeride 400 metrekare brüt kullanım alanına sahip. Ayrıca 100 metrekare de depo alanı bulunan toplamında 500 metrekarelik bir kullanım alanına mevcut bir evi de var. Tapuları, evin iç fotoğrafları hepsi mevcut. Bakın hepsi mevcut. Şimdi burada elektriğimiz, suyumuz da var. Elektrik suyumuz da var. Drone görüntülerini izleyin. Şöyle ara ara zaten aralara da baktıracak kamera sizlere. Bizim alanımızı göster. Bak hemen yan taraf çit zaten. Biz bu alandan geliyoruz. Arabanın ne kadar güzel bir yoldan geldiğini görün. Çok fazla gitme. Dışarısı şu an 38-39 derece. Çok sıcak. O yüzden hani hissedilenden bahsetmiyorum. Çok fazla sıcaktan etkilenmeyelim. Ne gibi bir avantajlarımız var? Bakın stratejik konum. Şimdi buralarda denize 1 kilometre uzaklıktayız. Bakın denize, mavi bayraklı plaja 1 kilometre uzaklıktayız. 46 dönüm bir araziden bahsediyorum. Fiyatı söylemedim, hemen söyleyeyim. Metrekaresi 3000 TL. Metrekaresi 3000 TL. İçerisinde ev bulunmayan, bakın içerisinde ev bulunmayan tarlalara burada metrekaresine 3500, 4000 hatta 5000 isteyenler var. 5000 isteyenler var. Bu ne demek oluyor? Siz kendiniz çarpın. Zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi stratejik konum dedik. Buradan plaja 1 kilometre mesafedesiniz. Genelde bu tür arazileri alıp 300 metrekarelik hobi bahçelerine pay edip hobi bahçelerinde tanesi 850-900 1 milyondan satanlar var. Ve gerçekten de para kazanıyorlar. Bu işin ticari kısmı. Şimdi bu işin bir de tarım kısmı var. Bakın 1000 adet zeytin ağacından bahsediyorum. 1000 adet. Bunların yıllık zaten hani tarımla uğraşanlar az çok bunu bilir. Ne kadar zeytin verir, ne kadar zeytinyağı verir ve ne kadar kazanç sağlar. Orası zaten belli.
Yarın bir gün imara yakın olduğu için imara açılma olasılığı da yüksek. Çünkü buranın resmi yolu var. Bakın buranın resmi yolu var. İçerisinde 500 metrekarelik bir ev var. Tüm kafanıza takılan sorular için bize zaten ulaşabilirsiniz. Biz sizi bilgilendiririz. Tapu mu? Hemen atarız. Ada parsel mi? Hemen atarız. Konum çok güzel. Depo da bu oydu bu arada. 100 metrekare. Şöyle içini bir göster. Evin şu an mahremiyet açısından içerisini gösteremiyoruz. Fotoğraflarını çektik. Belki ara ara videolara ekleyeceğim. Burası eski tabirle hangar. Burası hangarı. Tabii biraz ölür, atıl bir alan ama kullanabilirsiniz. Ne dedik? Stratejik konumdan bahsettik. Tarımdan bahsettik.
Bu alan da bize ait değil mi?
O alan da bize ait, evet. Zaten şimdi drone görüntülerinden gideceğiz, bir de çizeceğiz onları. Tüm ayrıntısına kadar içerisine ekleyeceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaklar. Şimdi pahalı mı? Değil. Burada pazarlığımız var. Mantıklı takasa açığız. İçerisindeki ev hediyedir. Burada diyorum size bakın 3500 TL ile 5000 TL arasında içerisinde ev bulunmayan metrekare fiyatları var. Bunlar ciddi rakamlar. Alındı mı kar edebilirsiniz. Şu an denize bu mevkide 300 metrekarelik bir arsa almak isteseniz ortalama 3754 milyon. Bu paraları ödüyorsunuz sadece 300 metrekarelik bir arsaya. Yarın bir gün imara açıldı. %40'lık kesme payları yapıldı. Elinize kalan arsa bile sizi ömrünüzün sonuna kadar, mirasçılarınıza kadar rahat ettirir. Torunlarınıza kadar rahat ettirir. Her şekilde kazandırır. Büyük bir tarla, büyük bir arazi. Videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Elimden geldiğince size burayı net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Normalde bu tür tanıtımları çok fazla yapmıyoruz. Mantıklı bulduğumuzu gelip çekmek istiyoruz. Gün içinde bizi arayanlar oluyor. 4000-5000 TL metrekare fiyatları veriyorlar. O fiyatları gidip çekmiyoruz ama buraya gelip size göstermek istedik. Burası gerçekten çok güzel. İçerisindeki bazı şeyler kalacak. Lütfen arayın. Tüm detaylarıyla size anlatacağız. Her şeyi videoya sığdıramıyoruz. Her şeyi videodan söyleyemiyoruz ama burayı aldığınız takdirde tekrar söylüyorum, sülalenize kadar bakın yetecek bir kar, bir para var burada. Ömür boyu zengin eden bir yatırım diyebiliriz. Ne dedik? İçeride 1000 adet zeytin ağacımız var. Resmi 46 dönüm. Bir de 20 dönüm ecrimisilli bir arazimiz var. Onun tabii ki devir teslimini yapamayacağız. Onda içerideki ekilmiş zeytinlerimizin hepsi resmi bir şekilde mevcut. Onun yanı sıra ev hediye gibi düşünün. Evimizin içerisinde havuz var. Fotoğrafları isteyen özelden yollayacağım. Metrekaresi bakın, metrekaresi 3000 TL. Şöyle söyleyeyim, 46 dönüm arazinin metrekaresi 3000 TL. Ecrimisil bir nevi hediye olacak içerisindeki zeytinlerde. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den de takip edebilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek üzere.